Bilindiği gibi adının başında Türkiye kelimesi olan Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği ülkemizin önemli sivil toplum kuruluşlarından biridir. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin amacı dil bilincinin toplumda yerleşmesi ve gelişmesini sağlayacak faaliyetlerde bulunmak ve bu konuda çalışmalar yapan kişi ve kuruluşlara destek olmaktır. Bugün size bu çerçevede yapay zeka bu amaca nasıl hizmet edebilir hakkında konuşacağız. Ancak konuya girmeden önce kısa da olsa yapay zeka hakkında birkaç cümle söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi eğitim modeli çok değişti. Eski sistemle devam etmek zor. Değişik bir öğrenci profiliyle karşı karşıyayız. Çoğu üniversite öğrencisi derslere devam etmiyor. Devamsızlık oranı genel olarak eğitimde çok yüksek. Bu bize bir takım önemli uyarılar veriyor. Bu çerçevede bugünlerde sorulacak en doğru sorulardan bir tanesi, yapay zekanın bu kadar ilerlemesinin karşısında ne olacak? Bütün bunlar karşısında geleceğe hazır olmak için neler yapmalıyız? Bu sorular çoğu zaman cevapsız. Bütün bunlara ilaveten I T sektörü, yani bilgi işlem sektörü hızla ilerliyor. Elimizdekinin bin katı daha becerikli yapay zeka modelleri yolda. Çin ve A B D'nin bu konuda arasında büyük bir rekabet var. Birçok ülke yapay zekaya ciddi yatırım yapıyor. Yapay zekanın insanları ne şekilde yönlendireceği üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Yapay zeka ortaya bir model koyuyor. Biz bu modelleri kendi sistemlerimize nasıl uyarlayacağız? İlaveten kendi ürünümüz bir yapay zeka kurmamız gerekir mi? Tabii yapay zekanın olumsuz tarafları da yok değil. İnsanlığın şu çerçevede ortak bir amacı yok. Ayrıca ortak bir amaç konusunda bir fikir birliği de yok. Yapay zekanın doğruyu yansıtıp yansıtmayacağı konusu da net değil. Ancak bunu kontrol edebiliriz. Ama bilmeliyiz ki yapay zeka evrensel ilkelerle uyumlu olmalı. Fakat yapay zekanın tarafgir olduğunun da altını çizmemiz lazım. Çünkü yapay zeka eğitilirken Kim eğitiyorsa kendi görüşlerini ona empoze edebilir. Bu noktayı göz önünde tutmamız lazım. Ama böyle olması yapay zekaya uzak durmamız anlamına gelmiyor. Bu arada pazar değeri bakımından dünyanın en büyük şirketlerinin ilk dördünün teknoloji şirketi, yapay zeka şirketi olduğunu, ilk elli içinde büyük ölçüde teknoloji şirketlerinin olduğu da bize bir takım bilgiler veriyor ve bundan sonra nasıl yol alacağımız konusunda ciddi fikir veriyor. Dünyanın en zenginleri teknoloji şirketlerinin sahiplerine baktığımız zaman çoğunun diplomasının olmadığını görüyoruz. Bu da bize başka şeyler söylüyor. Bu ön hatırlatmadan sonra biz sonuçta dil ve edebiyat alanında yapay zekadan nasıl faydalanabiliriz? Eğitimde nasıl faydalanabiliriz? Ama ben birkaç konu başlığı verdikten sonra vereceğim bir örnekle e, bu konuda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin dil bilincinin toplumda yerleşmesi ve gelişmesini sağlama amacına hizmet etmek üzere yapay zeka şunları yapabilir. Dil eğitimi ve öğretimi konusunda yardımcı olabilir. Dil eğitimi için kişiselleştirilmiş öğrenme materyalleri oluşturur. Bu materyaller öğrencinin seviyesine ve öğrenme hızına göre ayarlanabilir. Dil uygulamaları başlığı altında yapay zeka tabanlı dil uygulamaları kullanıcıların Türkçe dil becerilerini pratik yapmalarına ve geliştirmelerine yardımcı olabilir. Dil ve edebiyat araştırmaları başlığı altında metin analizi yapabilir. Burası çok önemli. Biraz sonra vereceğim örnek de bu metin analizi ile ilgili olacak. Yapay zeka büyük miktarda edebi eseri analiz ederek dilin yapısını, gelişimi ve edebi trendler hakkında bilgi sağlayabilir. Çeviri yapabilir. Edebi eserlerin farklı dillere çevrilmesine ve anlamlandırılmasına yardımcı olur. Böylece Türk Edebiyatı'nın dünya çapında tanıtılması kolaylaştırılabilir. Dil koruma ve geliştirme başlığı altında dil kullanımının takibi, sözlük ve dil kaynakları konusunda yapay zeka yardımcı olabilir. Dildeki değişimleri ve yeni kelimelerin kullanımını takip ederek dilin korunması ve geliştirilmesine katkıda bulunabilir. Yapay zeka kapsamlı ve güncel sözlükler, dil bilgisi kuralları ve diğer dil kaynakları oluşturabilir. Toplumsal bilinç oluşturma başlığı altında dil bilincini arttırmak için sosyal medya ve diğer dijital platformlarda etkili iletişim stratejileri geliştirebilir. Eğitim kampanyaları yaparak dil ve edebiyat konularında toplumu bilgilendirmek ve bilinçlendirmek için eğitim kampanyaları düzenleyebilir. Şimdi hepimizin bildiği İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı'nı ben yapay zekadan tematik analizini, duygusal analizini, karakter analizini yapmasını isteyeceğim. Bunu yaparken de canlı olarak burada e, bizzat e, yaparken nasıl yapıldığını e, size de göstermek istiyorum. Üzerinden konuşarak ve anlatarak değil, e, bizzat yapmak istiyorum. Ancak bu konuya girmeden, örneği vermeden önce tematik analiz nedir, duygusal analiz nedir? Bir iki cümleyle onu size tanımlamak istiyorum. Tematik ve duygusal analiz, metin verilerini incelemek ve anlamak için kullanılan iki farklı yöntemdir. Tematik analiz, metin verilerinde belirli temaları ve konuları tanımlamak ve bunları organize etmek için kullanılan bir araştırma yöntemidir. Duygusal analiz ise veya duygu analizi, metin verilerinde duygusal içerikleri belirlemek ve ölçmek için kullanılan bir yöntemdir. Bu analiz türü metinlerde ifade edilen duyguları, örneğin pozitif, negatif, nötr duygu veya belirli duygusal durumları, örneğin üzüntü, öfke, mutluluk tespit etmek için kullanılır. Bunun yanı sıra üslup analizi de yapabilme şansına sahibiz. Şimdi yapay zekaya burada canlı olarak hepimizin bildiği İstiklal Marşı'nı değişik açılardan analiz yapmasını söyleyeceğim. Hep beraber dinleyelim. İstiklal Marşı'nın duygusal bir analizini yapar mısınız?
Elbette Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı olarak büyük bir duygusal derinliğe ve tarihsel öneme sahiptir. Marş, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin sembolüdür ve bu mücadelede yaşanan duygusal yoğunluğu güçlü bir şekilde yansıtır. Marşın her bir dizesi, milletin bağımsızlık aşkını, vatan sevgisini ve bu uğurda gösterilen fedakarlıkları dile getirir. İlk dizelerde, milletin özgürlüğünü koruma azmi ve bağımsızlık için verilen mücadelenin kutsallığı vurgulanır. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak ifadesi, milli birliğin ve bağımsızlığın asla yok olmayacağına olan inancı dile getirir. İstiklal Marşı'nın ilerleyen bölümlerinde vatan sevgisi, kutsal değerlerin korunması ve milletin bağımsızlık uğruna gösterdiği cesaret ön plana çıkar. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım dizesi, milletin özgürlük tutkusunu ve bu tutkunun tarihten gelen köklü bir değer olduğunu ifade eder. Marşın son kısmında ise zafer ve bağımsızlık için verilen mücadelenin ne kadar değerli ve kutsal olduğu vurgulanır. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal ifadesi, milletin inançları doğrultusunda özgürlüğüne kavuşmasının ilahi bir hak olduğuna işaret eder. Genel olarak İstiklal Marşı, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinde yaşadığı acıları, fedakarlıkları ve zaferi duygusal ve coşkulu bir şekilde yansıtarak, milli birliğin ve vatan sevgisinin ne kadar güçlü olduğunu dile getirir.
Bu marş sadece bir milli marş olmanın ötesinde, milletin ruhunu, tarihini ve değerlerini yansıtan bir destandır.
İstiklal Marşı'nı üslup ve dil açısından değerlendirir misin?
Elbette İstiklal Marşı'nın üslup ve dil açısından değerlendirmesini yapalım. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazarken halkın anlayabileceği sade ama etkileyici bir dil kullanmıştır. Marşın üslubu hem coşkulu hem de güçlüdür. Bu, okuyucu veya dinleyicide derin bir vatanseverlik duygusu uyandırır. Öncelikle İstiklal Marşı'nın dili oldukça sade ve anlaşılırdır. Mehmet Akif, Arapça ve Farsça kökenli kelimelerden mümkün olduğunca kaçınmış ve Türkçenin en doğal haliyle ifade edilmesine özen göstermiştir. Bu sadelik, marşın geniş kitleler tarafından benimsenip hissedilmesini sağlamıştır. Üslup açısından, marşın her bir dizesinde büyük bir coşku ve kararlılık hissedilir. Mehmet Akif, bağımsızlık mücadelesinin azmini ve kararlılığını ifade ederken, aynı zamanda milletin yaşadığı acıları ve bu acılardan doğan gücü de gözler önüne serer. Örneğin, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak ifadesi, milletin korkusuzluğunu ve kararlılığını vurgular. Marşta kullanılan imgeler ve mecazlar derin duygusal ve vatanseverlik anlamları taşır. Şafak, al sancak, ocak gibi kelimeler hem somut hem de soyut anlamlar yüklenerek bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin kutsallığını ifade eder. Bu imgeler marşın duygusal yoğunluğunu artırır ve okuyucuda derin bir etki bırakır. Ayrıca İstiklal Marşı'nda kullanılan retoriksel sorular ve emir kipleri okuyucu veya dinleyiciyi harekete geçirme ve duygusal olarak etkileme amacı taşır. Bu yöntemler marşın etkileyiciliğini ve coşkusunu artırır. Örneğin, hangi çılgın bana zincir vuracakmış ifadesi meydan okuyan ve cesur bir tutum sergiler. Sonuç olarak İstiklal Marşı, sade ve anlaşılır dili, coşkulu ve kararlı üslubu, zengin imgeleri ve etkileyici retoriksel yapısıyla Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin ruhunu en güçlü şekilde yansıtan bir eserdir.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı bir romanı var. Bu romanı kısaca tematik olarak inceleyebilir misiniz?
Tabii Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanını tematik olarak inceleyelim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Türk modernleşmesi ve bürokrasisi üzerine keskin bir toplumsal eleştiridir. Roman, Hayri İrdal adlı ana karakterin etrafında şekillenir ve onun yaşamı üzerinden modernleşme sürecinin toplum üzerindeki etkilerini mizahi bir dille işler. Romanın ana temalarından biri modernleşme ve bunun getirdiği sosyal ve kültürel değişimlerdir. Tanpınar, Tanzimat'tan itibaren başlayan ve Cumhuriyet döneminde devam eden modernleşme sürecinin topluma ne ölçüde ve nasıl yansıdığını sorgular.
Enstitü, bu modernleşme çabalarının bir simgesi olarak aslında anlamsız ve işlevsiz bir kurumdur. Bu modernleşmenin bazen yüzeysel ve içi boş bir süreç olabileceğini eleştirir. Bürokrasi ve bürokratik absürtlükler romanın diğer önemli temalarındandır. Enstitü aslında zamanı ayarlamak gibi absürt bir görevle kurulmuş bir kurumdur ve bu kurumun faaliyetleri bürokrasinin anlamsızlığını ve gereksizliğini gözler önüne serer. Bu tema, bürokrasinin insanların hayatlarını nasıl etkilediği ve bazen ne kadar saçma olabileceği üzerine derin bir eleştiridir. Roman ayrıca bireyin toplumsal yapıyla olan ilişkisini de ele alır. Hayri İrdal'ın hayatı, toplumsal beklentiler ve kişisel arayışlar arasında bir denge kurmaya çalışırken yaşadığı çatışmaları yansıtır. Bu, bireyin kimlik arayışı ve toplumsal normlarla uyum sağlama çabasını anlatır. Son olarak zaman kavramı ve zamanın yönetimi romanın merkezinde yer alır. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, zamanın yönetilmesi ve düzenlenmesi fikri etrafında dönerken, aslında zamanın ve yaşamın akışının ne kadar kontrol edilemez ve karmaşık olduğunu gösterir. Bu tema insanın zamanı kontrol etme çabasının nafileliğini ve hayatın belirsizliğini vurgular. Özetle, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, modernleşme, bürokrasi, birey-toplum ilişkisi ve zaman kavramı gibi temalar etrafında dönen derin ve çok katmanlı bir romandır. Ahmet Hamdi Tanpınar, bu romanında mizahi ve eleştirel bir üslupla Türk toplumunun modernleşme sürecindeki sancılarını ve çelişkilerini ustalıkla işler.
Şimdi burada gördüğünüz gibi yapay zekayı değişik amaçlarla ne kadar rahat kullanabildiğimize güzel bir örnek oldu. Biraz sonra bir başka örnek de vereceğim. Bu değerlendirmeler tamamen yapay zekanın kendi görüşüdür. Ben burada ChatGPT'nin dört sıfır versiyonunu kullanıyorum. Bildiğiniz gibi birçok yapay zeka uygulamaları var. Bunlar bu daha yaygın olduğu için tercih ettim. Yoksa özel bir tercih sebebi yok. Fakat zamanın çok kısıtlı olduğu, çok sayıda iş yapmak durumunda kaldığımız bu günlerde bu tür yaklaşımlar bizi çabuk sonuca götürür, hızlı karar almamıza yardımcı olur. Daha çok eseri değerlendirmemize de fırsat verir. Son olarak hep Türkiye'den örnek verdik. Bir de yurt dışı bir romancıyla ilgili bir soruyu sorduktan sonra bugünkü programı burada bitireceğim. George Orwell bin dokuz yüz seksen dört adlı romanında ne yapmak istemektedir? Kısaca söyler misiniz?
Elbette George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört adlı romanında yapay zeka değil, totaliter bir rejim ve onun baskıcı araçları öne çıkar. Roman, baskıcı ve otoriter bir rejimin insan yaşamı üzerindeki etkilerini ele alır. Orwell, bu distopik dünyada sürekli gözetim, propaganda, tarih manipülasyonu ve bireysel özgürlüklerin yok edilmesi gibi unsurlarla totalitarizmin ne kadar yıkıcı olabileceğini gösterir.
Ana karakter Winston Smith'in hikayesi üzerinden özgür düşünce ve bireyselliğin nasıl bastırıldığını, gerçeğin nasıl manipüle edildiğini ve insanların nasıl kontrol altında tutulduğunu anlatır. Orwell bin dokuz yüz seksen dört ile okuyuculara totaliter rejimlerin tehlikelerini ve özgürlüğün değerini hatırlatmayı amaçlamıştır.
Fransız kısa hikaye yazarı e, Guy de Maupassant ve e, Amerikalı kısa hikaye yazarı O. Henry hangi ölçülerde birbirine benzerler, yoksa ikisi zıt e, karakterler midir? Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Guy de Maupassant ve O. Henry her ikisi de kısa hikaye türünde çok başarılı yazarlardır. Ancak yazım tarzları ve tematik yaklaşımları açısından bazı benzerlikler ve farklılıklar gösterirler. Benzerlikler açısından her iki yazar da kısa hikayelerinde insan doğasını ve toplumun çeşitli yönlerini ustalıkla ele alır. Her ikisi de hikayelerinde genellikle sıradan insanların yaşamlarını ve günlük olayları işlerler. Bu durum, okuyucuların hikayelere kolayca bağlanmasını sağlar. Ayrıca hikayelerinde beklenmedik sonlar kullanarak okuyucuyu şaşırtma konusunda da benzerlik gösterirler. Guy de Maupassant, Fransız edebiyatının önemli isimlerinden biridir. Hikayelerinde genellikle realist bir üslup kullanır ve insan doğasının karanlık ve bazen trajik yönlerine odaklanır. Maupassant'ın hikayeleri zaman zaman umutsuzluk ve kadercilik temaları içerir ve genellikle daha ciddi ve karamsar bir tonda yazılmıştır. O. Henry ise Amerikalı bir kısa hikaye yazarıdır ve hikayeleri genellikle daha hafif, mizahi ve iyimser bir tonda yazılmıştır. O. Henry'nin hikayeleri genellikle beklenmedik ve zeki sonlarıyla tanınır. Hikayelerinde sıkça karşılaşılan bir tema, insanın iyiliği ve umut dolu olmasıdır. Onun karakterleri, Maupassant'ınkilerden farklı olarak daha umutlu ve iyimser bir yaşam görüşüne sahiptir. Özetle, Guy de Maupassant ve O. Henry, kısa hikaye türünde ustalaşmış iki yazar olarak bazı benzerlikler gösterse de üslup ve tematik açıdan farklılıklar barındırırlar. Maupassant'ın realist ve bazen karamsar yaklaşımı, O. Henry'nin daha mizahi ve iyimser üslubuyla karşılaştırıldığında onların farklı karakterlere sahip olduklarını söylemek mümkün.
Peki kısa hikaye yazmak konusunda Türk ve Rus yazarlar var mıdır? Bize örnek verebilir misiniz?
Evet, hem Türk hem de Rus edebiyatında önemli kısa hikaye yazarları bulunmaktadır. İşte birkaç örnek. Türk edebiyatında bir. Sait Faik Abasıyanık, modern Türk öykücülüğünün önemli isimlerindendir. Hikayelerinde genellikle sıradan insanların yaşamlarını, doğayı ve İstanbul'un farklı yüzlerini anlatır. iki. Türk hikayeciliğinin öncülerinden biridir. Milli konular, günlük yaşam ve insan ilişkileri üzerine kısa hikayeler yazmıştır.
üç. Memduh Şevket Esendal, sade ve duru bir dille yazdığı hikayelerinde Anadolu insanının yaşamını ve toplumsal sorunları ele alır. Rus edebiyatında bir Anton Çehov, Rus edebiyatının en büyük kısa hikaye yazarlarından biridir. Hikayelerinde insan psikolojisi, toplum eleştirisi ve sıradan yaşamın derinliklerine iner. Çehov'un hikayeleri modern kısa hikayenin gelişimine büyük katkıda bulunmuştur. Nikolay Gogol, özellikle Palto adlı hikayesiyle tanınır. Gogol, absürt ve fantastik öğeleri kullanarak Rus toplumunun ve bireylerinin sorunlarını işler. Ivan Turgenev, Bir Avcının Notları adlı eseri kısa hikaye türünde önemli bir yer tutar. Turgenev, köylülerin yaşamını ve doğa tasvirlerini ustalıkla anlatır. Her iki edebiyat da kısa hikaye türüne büyük katkılar yapmış ve birçok önemli eser ortaya koymuştur.
La Fontaine'in bütün bildiklerini ve edebi bilgisini Kelile ve Dimne'den aldığını söylüyorlar. Ne dersiniz bu konuda?
Jean de La Fontaine'in eserleri, özellikle Fables adlı fable koleksiyonu oldukça ünlüdür ve birçok eski fabl geleneğinden etkilenmiştir. Ancak La Fontaine'in bütün bilgi ve edebi birikimini yalnızca Kelile ve Dimne'den aldığını söylemek doğru değildir. La Fontaine fable türünde özellikle Antik Yunan ve Roma, Phaedrus fable geleneğinden etkilenmiştir. Ayrıca Hint kökenli Panchatantra masalları da fable türüne önemli katkılarda bulunmuştur. Kelile ve Dimne aslen Hint kökenli olan ve Arapçaya çevrilen bir eserdir. Ancak La Fontaine'in eserlerinde sadece bu kaynağa dayalı olmadığı, aynı zamanda Avrupa ve özellikle Fransız edebiyatından da derin bir etkilenme olduğu bilinmektedir. La Fontaine'in fablelerinde insan doğası, ahlaki dersler ve toplumsal eleştiriler ön plandadır. Onun fabları mizahi ve derinlikli bir üslupla yazılmıştır ve zamanının sosyal ve politik yapısına da eleştiriler getirir. Dolayısıyla La Fontaine'in eserlerinde farklı kültürel ve edebi kaynaklardan beslendiği söylenebilir. Sadece Kelile ve Dimne'ye dayandığı iddiası genel bir eksiklik olabilir.
Gördüğünüz gibi bu örnekler <clears throat> bize yapay zekanın e, dil ve edebiyat alanında nasıl kullanılacağı bakımından güzel bir yaklaşım sergiledi. Bir noktayı daha da vurgulamak istiyorum. Bütün bu konuşulanlar yazılı olarak da kayıt altında olduğu için istenildiği takdirde bütün bunları yazılı olarak da elde etme şansına sahibiz. Ben bugün bu kadarla yetinip programı kapatıyorum. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.